Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Burak'ın facecam faciasını izleyeceğiz.
Ben Burak. Bugün arkadaşlar, aa yanlış kişiye meydan
Bana dedi ki illa facecam aç, facecam aç.
lan. Bugün arkadaşlar uzun bir süreden sonra demeyeyim.
Evet, parmağım çıkabilir facecam'de, özür dilerim onun için.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz.
Parmağımı yön çubuğunun üstüne koyuyorum. Diğer tarafta çok kötü çıkıyor kamera, o yüzden koyamıyorum.
Ve çift facecam. Ve Deniz girse de artık oyuna.
üç sıfır oldu bu arada size konuşurken.
Neyse arkadaşlar, Deniz girsin, devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Deniz'le maça girdik. Ve şu an arkadaşlar facecam e, kalitesi evet biraz kötü. O yüzden kusura bakmayın.
dört sıfır.
Bir sonraki videoda onu düzelteceğim.
beş sıfır.
O konu üzerinden kusura bakmayın lütfen.
Burak'ın ilk videosunda ona avans vermiştim.
Bir sorun oluştu az önce, o yüzden.
Yani dedim ki ilk videosu diye ilk videosu diye dedim boşver kazansın böyle.
Ah.
Ama bu maç geldim, az karakterimi çektim ve oynuyorum.
Aa, aa. Arkadaşlar Deniz kırk T L'ye
Çift golünle, evet, gitti çift topu.
yeni bir karakter satın aldı derken
O birazdan ona
arkadaşlar nasıl golleri yiyorum? Takır takır atıyor.
gelsin.
Baksana ya.
Evet, çok yavaştı aslında.
Çıldıracağım.
Yani yedi iki yeniyorum, ne oradan ha?
Sonunda ve bir tane attım.
Kızdırsın. sekiz iki.
Arkadaşlar tekrardan facecam kalitesi için kusura bakmayın.
bir sıfır. Burak koymazsa bende de videosu var.
Bir sıkıntı oluştu, nedense bilmiyorum.
Ben atarım kanala. Burak ayık ol. sekiz üç bitti arkadaşlar. İlk maç çok basitti. Niye bu kadar basit? İlla bana facecam aç diyor, facecam aç. Al sana facecam. İlk maç gördüğünüz gibi üç tane maç oynadık.
Arkadaşlar bu arada çift facecam uğruna da güzel bir like bekliyorum sizden.
Üçünde de kaybettim çünkü avans verdim.
Şu arada Deniz'i görüyorsunuz.
Bu maç öyle olmayacak.
Hayır hayır, çıldıracağım çıldıracağım çıldıracağım.
Meydan okuyoruz.
Cam. Cam.
Bekliyoruz Burak'ı.
Cam.
sekiz üç. Ağır bir skor olabilir.
Arkadaşlar neyse diğer maça geçelim.
Bu arada arkadaşlar Burak ya beni arayacak ya mesaj atacak.
Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçiyoruz.
O mesaj attığında ee, büyük ihtimalle video bitecek.
Arkadaşlar bu arada yakın bir e, zaman içerisinde Deniz'le eskiler Skyblock geliyor.
O yüzden ben arada keseceğim. Yani, yani bu maçtan sonra kesmez biliyorum.
Şu an benim sahamdayız. Hadi bak.
Bekliyoruz arkadaşlar. Yani illa bana facecam aç, facecam aç diyor.
Hadi şöyle.
Bir, bir defa facecam açıyorum yani oyun videolarında. Kırmadım. Bu arada benim kanalımı açıklamada bulabilirsiniz.
Arkadaşlar Deniz'in sabahki hesabı yes.
Burak İnşallah Bayat. Ona da abone olmayı unutmayın.
Bir tek şey değişik.
Günde iki video onda.
Yani e, kırk T L'den iki T L'ye bir tane karakter düştü.
Bazen bir video okullar. Ama her gün yüzde yüz bir video oluyor.
Onu satın aldı.
Burak'cığım gelir misin? Heh, oyna.
Şu şekilde.
Uh.
Kaybetti. Aslan parçası.
Be. Basmıştım ama özel gücü.
Başlat.
Hadi bakayım. İkinci oyuncumuz kurtardı bakalım bizi. Arkadaşlar sizler için çift facecam'li kafa topu çekiyorum. Lütfen ama lütfen videoyu beğenin. Hadi bakayım üç bir. İkinci maç Deniz geri anne. Arkadaşlar ee, top kayboldu yani. Hadi be. Abi şu özel gücü neden kullanmadım ki? Neyse neyse halen öndeyim. Halen öndeyim. Şu şekil attım. Özel gücü boşuna kullandım ama ikinci maç benim. Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar şu an ikinci maça geçtim. Bildirim geldi. Şu an arkadaşlar üçüncü maçtayız lan, ne ikinci maç? Ya oğlum bu ne? Ya iki tane boku bokuna güç kullandım. Oğlum heh. İki tane boşu boşuna güç kullandım ya. Sıkıntı. Belki o güçler benim bu maçı kazanmamı sağlayacaktı. Neyse şu an e, klon oyuncu gücüm var. Çok işime yarıyor yine de. Hadi be, keşke kullansaydım. Arkadaşlar Deniz'in e, kanalına da açıklamada bulursunuz. Ona da ne çektik? Ma- e, Minecraft çektik. Aynen onu da izleyebilirsiniz. Deniz yeni Survival'a başladı. Hadi söyleyeyim. Oha. Hadi söyleyeyim, Deniz'le ben ikimiz de aynı anda Skyblock'a başlayacağız. Aha sarı sarı yedi, sarı yedi. Vurdum. Gol. İkimiz de aynı anda Skyblock serisine başlayacağız. O yüzden pusuda olun. Deniz'in Survival'ını bitirdikten sonra, yani Deniz Survivor serisini bitirdikten sonra başlayacağız. Hayır ya.
Arkadaşlar bu videoda da Deniz kazanıyor. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Reklam geldi.
Hopili olsun olmasın herkese elli lira.
Ee, neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.